Şöyle bir ürün aldık. Evet, parayı verdik, satın aldık. Başka bir videoda izlediğiniz o arkadaşla beraber aldık. Aynı sorun burada da var. Mağazada maalesef rafta emniyet kilidi açılmamış bir ürün yoktu. Açma, açmışlar, açma, rafta açmışlar.
Açık bu.
Yalan yok, bize de içerik lazım. Video çekeceğiz. Bir ürün almamız lazımdı. Geçen sefer Sefa almıştı. Bu sefer benim almam lazım gerekmişti. Gittim aldım. Açılmış olan kutuyu bir kere daha açıyoruz. Şayet içinde bir sıkıntı varsa kesin bizden önce açan yapmıştır. Firmayı suçlayamayız.
Açıyorlar ya. Niye niye açıyorlar bunları abi?
Aha. Açma, rafta açmışlar zaten.
Ama açık bu.
Açmış, açmışlar zaten, onu anlatacağım.
Açayım. Açayım.
Dur, Sevda da istedi açmayı. Bırak. İkisine iki al.
Şunu açayım.
Kayıt alıyormuş. Lan ikisine iki kaç para verdin?
Bunu açayım. Bunu açayım. Ne olur bunu açayım.
Bırak. Bırak. Çek, bırak.
Elim ayağım titrer benim, açayım.
Bırak.
Elim ayağım titrer. Ne olur açayım. Açtım mı?
Yani beni yorma, zorlama.
Ürün ya bu hani. Açma.
Biliyorum, tutamıyorum yani. Ağır kelimeler çıkıyor. Bak bildin yani. Olmayacak yerlere gidiyor sonra.
Bana açtırmadın o paketi biliyor musun?
Evet.
Açık paketi açtırmadın bana.
Ya açılmışın neyi? Bak parmak izi var burada zaten.
Onu diyorum işte, bana niye açtırmadın? Bir arkadaşım araba satın almıştı. Poşetlerini ben çektim aldım. Çatır çatır böyle A S M R gibi.
Döverim vallahi seni.
Sonra kaçtım.
<laughs> İşte kaç zaten.
Yakalayamaz ki.
Bu kapak, evet, mantığım gereği öğütüp içinde saklarken en üstten kaçmasın diye. Bakayım mı? Bak hiç bakmadım. Muhtemelen <laughs> şöyle bir sistemi var bunun. Evet. Değil.
Pat patladı.
Patladım lan. Ha evet.
Kavanozun kapağı o.
Tamam, bunu da şey için sökmüştür.
Öğütüp kapat diye.
Evet, öğüt git. Öğüt git kapağı. Kayıttayız değil miyiz?
Tabii tabii.
Tamam. Fena da gitmiyoruz. Dostlar, materyal cam, paslanmaz çelik, hiç fena görünmeyen bir plastik. Hızına bakacağız. Kademe ayarlı dedi az evvel kutuyu izlerken, fakat ona rastlayamadım. Burada kahveyi koruyor. Kademe ayarı neredeymiş? Hiç yapmadığımız bir şey yapıp deftere bir bakalım. Defter de değil bu, kitap ya. O kadar okumuyoruz yani.
Kitapçık hatta yani.
Kitapcık da değil, kağıtçıklar düştü. Türkçe için kahve değirmeni.
Her dil için bir kitapçık mı koymuşlar lan?
Ya kanka koca fabrika, ben bu işi anlamıyorum. Koca fabrikada şu kutu son giderken koysanıza kardeşim, hangi ülkeye gideceği belli.
Ya bir de yanlış anlama artık. Bunun değişmesi lazım abi. Bir tane Q R koy, okutsun gitsin oraya ya. Dil seçsin o Q R'dan.
Hmm. Bak bilişim bilen adamın farkı.
Anladın mı?
Ama ben de şeyim yani, son dakika konamaz mı ya? Türkiye'ye sipariş gitmiyor mu bu şey? Bir de başka türlü söyleyeyim. Yani hep övüyoruz, bazı düz de konuşmak lazım. Bu firma Türkiye'de bayağı bir var. Doğru mu kardeşim?
Tabii canım.
Yani sayısını bilmiyorum ama yüze yakın mağaza galiba.
Hem, hem outdoor ürünler satıyorlar, hem kahve satıyorlar. Çekirdek, öğütülmüş bilmem ne.
Bir tane Türkçe yok üstünde. E abi gözü görmeyen bir adam yakın gözünü çıkartacak şurada. E onlar gibi söyleyeyim. Türklere bu kadar bak. Hani koca süs püs oraya üfle püfle, bize şu. Seramik öğütücü öğütme derecesi ihtiyaca bağlı olarak ayarlanabilir. Plastik tutamaklı, paslanmaz çelik malzemeden çıkarılabilir döndürme kolu. Akrilik camlı kapanabilir hazne menşe için.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim. Bu markanın ürettiği öğütücülerde rastladığımız bir şey var. Bazı şeyleri çözmek için şöyle bir göz kısmanız lazım. Üst hazneden yaklaşık iki buçuk santim aşağıda sağa sola dönen bir şey var. Üzerinde hiçbir şey yazmıyor.
Fine course falan yazmıyor mu?
Hiçbir şey yazmıyor. Bak şimdi virgül çok ters yerde. Saat yönünde çevirirseniz öğütme derecesi daha ince olur. Saat yönü. O zaman kanka bu duruyor tabii. Saat yönünde sıktım. Neden sıktım biliyor musun? Biz espresso yapalım.
Evet. En inceye bakalım.
Ee, bir challenge gibi oldu ya, ne kadar sürede yirmi beş gramı alacağız. Bu arkadaşların ürettiği şarjlı makinede beş dakikada yirmi beş gram. Doğru mu? Öğütmüştük. Şimdi buna da bir yirmi beş gram zerk edeceğiz. Göreceğiz bakalım Sefa Aslan parçası iddia etmişti.
<laughs> Yapma şunu.
Onu ben çevireceğim. Sen ona koy ben çevireceğim dedi. yirmi beş gram kahveyi espresso olarak aldır şuldur çevirecek. Evet. Ulan adil olsun, gidip tartacağım. Meme de gerek yok, tartı burada. İnsaniyet namına alttaki ayarı, yani ince öğütülmüşten kalına doğru olanın incesinin en sonuna gittim. Olacak iş değil, dönmüyor gibi. Bir iki tık gevşettim. Sonuçta Sefa benim kardeşim. O çevirecek.
Ne alakası var o? Olması gereken neyse onu yap abi, Allah Allah.
yirmi beş gramı da ölçtüm. E, zerk ediyoruz. En sevdiği <laughs> zerk edildiğinde burada kahkahalar oluyor. Bir de geçenlerde şeyi se- çok sevdim. Lisede de kullanıyorduk. Mukavemet.
Bu kahvemin ama başka şey yok.
Aa, hayır hani mukavemetin var, dayanıklılık.
Başladım hadi bakalım.
Bir iki tır çevirdin ama neyse.
Ya ne alakası var? Bir iki turla kurtaracak bir şey mi sence?
Çevirirken vakit kaybetmeden şeye de bak burada. İnenler nasıl sence? Benim gözlerim kör oldu şu ışıktan. E, telefonu bir saniyeliğine ışığa çevirebilir miyim?
Yine in, ince ya. Tabii.
Halkım anlar bak. Halk anlar. Şu ışık ağzıma ağzıma geliyor. Kör oldum.
Ya bir önceki bak o pirinçte olan gibi bunu daha çok ağrıyor.
Tamam. Bu çevirmeyi bırakma.
Aynen.
Çevirmeyi bırakma. El değiştirebilirsin. Onu çevirip onu tutabilirsin ağrıtıyorsa. Şöyle bir bakıyorum.
Ne değiştireyim?
Aşağı yukarı sekiz gramla bile değilsin daha. Yani
Böyle daha rahatmış mı?
bir dakikayı geçti, daha bir Türk kahvesi öğütecek hale gelmedim.
Evet.
Şey, şeyde ister misin peki bununla bizim eskinin e, pirincini challenge edelim böyle. Ratatatam diyelim.
Olabilir. Niye olmasın? Birini sen birini ben ama.
İkisi de son. Onda oğlum bak kişisel bir şey oluyor.
Ama sen, onu da ben çevirmiştim ya. Daha doğrusu onda da çevirmiştim. Sanki o daha rahat gibiydi.
Çok var daha değil mi?
Sanki.
Yüzündeki pişmanlığı görür gibiyim Sefa.
Yo vallahi gayet iyiyim. El değiştirince daha rahat oluyor.
Senin gibi yapayım. Kubilay buraları fıtı fıtı diye geç. Yüzünde pişmanlığı.
Yo vallahi yok.
<laughs>
Şey sadece hissetmeye çalışıyorum da. Azaldı gibi sanki.
Orada on üç on dört gram var.
Oğlan yarısı mı daha? Ne diyorsun?
Yarıdan biraz geçmişsin. Yok.
Azaldı galiba. Sallayınca boşa düşüyor.
E, ama düz tutmuyorsun zaten.
O yüzden diyorum işte. E tamam.
Sefa'nın pişmanlığı kes tek. <laughs> Kanka pişmanlık yani. Ama şey espressoyu denedik, kıstık yani.
Çok fazla lan. Öbürü,
Devam.
öbürü bu kadar değil lan. Öbürü daha kolaydı. Pirinç olan. Ha bunda şarjlı matkap olur ha.
Sıktırırız ağzını ya onun, ne olacak?
Tabii tabii. Var mı sende şarjlı matkap?
Var.
Bırakayım mı sence?
Sen bırakırsan her şey bozulur.
Doğru, evet.
Düşüyor değil mi hala kahve?
Evet, evet.
Sen düşüş durunca söyle bana. Hissetmiyorum çünkü. Bitti gibi sanki.
Bitti.
Değil mi? Nereden nereye dostlar? Yani darasını aldığım <laughs>
Ya şöyle bak, şu anda hesaplarsam altı buçuk saat dakika falan sürdü.
ve içeride biraz da hızlı çevrilmiş şarjlı matkapa kadar girdi iş ya.
Evet, şarjı matkapla beraber altı buçuk dakika sürdü.
Kanka yirmi beş gram net koymuştuk. yirmi dört nokta altı var. Kayıp normal.
Tamam.
Şimdi Şahin gözlüm.
Bakayım mı?
Bak bakalım.
Espresso kanka bu.
Espresso. Bu bir espresso kardeşim.
Evet bu.
Bu bir espresso.
Bak bu e, bunun şarjısındaki gibi çıkan bir köpük değil bu. Bu gerçek bir krema abi. Ver ver.
Ne krema, sen bir tadına bak. Şarjlı ma- evet espresso.
Bu, bu tam espresso abi.
Tam bir espresso oldu. Sevgili dostlar, lafı uzatmayalım. Tchibo el, yani coffee grinder, kahve değirmeni diyor. El, el tipi kahve değirmeni.
Ha.
Artık nasıl arattıracaksanız şöyle beyaz bir kutusu var. Şimdi derler ya, endikasyonlarından bahsedelim. Bir dişte hata var. Anlayacağım şimdi. Tek bir dişte yakalıyor. Orayı yakalayamazsanız bir tur daha döndürün. Dostlar önce materyalden bahsedelim. Cam paslanmaz paslanmaz. Ayarlı, kolu sokulabilir. Çantaya da bir yere taşınacağı zaman bu ne lan böyle demeyeceğiniz sökülebilen bir şey. Malzeme kalitesi hiç fena değil. Fiyatı bin yüz lira. Euro hesaplayalım, ayıp olur. Bölü kırk sekiz, bugün yirmi dokuz Ağustos. Yarın Zafer Bayramı.
Ne mutlu Türk'üm diyor.
Bağlayamadım. Neşe doluyor insan. Nasıl sevim?
O yirmi üç Nisan'da olur da neyse tamam.
Evet o... Ya seni de otobüslere doldurup pankart kaldırmaya stadyuma götürmediler mi oğlum?
Ben hep o bando çalanlardandım.
İyi yırtmışsın ya.
Bando takımındaydım ben.
Biz kutu kutu pankart taşıdık.
Biz sabah saat beşte çıkıyorduk.
Diğeri yani bunun şarjlısı otuz euro iken şarjsızı yirmi iki euro.
Kurban olsun arasındaki sekiz euro.
Evet.
Bak kurban olsun diyorum ya.
Yani bir şey söyleyeceğiz dostlar. Diyelim ki bir moka potunuz var. Bu arada kahveye bak Sefa. Akşamın karanlığı çöktü. Ben bu saatte kahve içmem. Kahve çok güzel oldu. Uzun zamandır hani böyle bir şeyden böyle bir şey çıkmamıştı. Arkadaşa güvenerek espresso öğütürüm ulan ben evde diyebileceğiniz ya da bir yerde.
Ben demem bak çok net.
Ha.
Onu öğüten kişi olarak ben söylüyorum ki abi ya Allah cezasını versin böyle değirmenin bak net söylüyorum abi.
<laughs> Şimdi evet. Tamam sen oraya şey tövbe de lan.
Bir double espresso abi yok tövbe ne tövbesi.
Hatta o öyle değildi. Selamın kavlen bir Rabbi Rahim. Aa! Mevzu o değil birader. Şimdi biz bir şeyde inat ettik. Dedik ki el değirmeninden espresso yapacak bir arkadaş lazım. Sen dedin ben çevireceğim diye. yirmi beş gram kahveyi Sefa artı şarjlı matkap altı buçuk yedi dakikada beraber öğüttüler. Arkadaşlar fiyat bin yüz, ben alırım.
Ben almam abi yok yani bu. Bak Bir önceki videoda bunun şarjısını inceledik ya.
Alırım. Ben aldım çünkü.
Bak onu alırım, bunu almam abi.
<laughs>
Ha bak ne olur. Bak.
Ne oldu ya, karar değiştirdin.
Hayır bak onun yerine bunu alırım. Benim yine iddiam, ben dükkandakini, o benim kendi DeLonghi makinemi inverter'la götürür, onu da öğütürüm abi.
Sana bir atasözüyle cevap vereceğim.
Ayrı ama ama üçünü kıyaslarsam onu alırım kesinlikle.
Nasrettin Hoca'nın bir sözü var. Bana eşekten düşeni getirin der.
Onu söylüyorum ben de zaten şu anda.
Sen çevirdiğin için bu psikolojidesin canım kardeşim.
Tamam da alan çevirecek ki alanı tavsiyede bulunuyoruz yani.
İşte bana ne? Ben aldım, ben çevirmeyeceğim.
Alacak olana.
Ama bak bir daha söylüyorum. Param yok. Böyle bir şey var. Ya da ben espresso içeceğim. Manyağın tekiyim. altı buçuk dakika böyle <laughs> çevirmek istiyorum dersen bu alınır.
Şimdi short, short videolarına baksınlar. Biz bunu şimdi modifiye edip şarjlı matkapla çevirdik.
Evet.
Short videolarından görebilirler onu. Bak o zaman olur abi.
Filtre kahveyi yarı süresinde öğüteceğine eminim. Çünkü çok daha az çevrilecek.
Muhtemelen evet.
Yine ev tipi dediğim gibi eğer elinizde böyle bir değirmen var, ben bunu aldım dediyseniz bizim gibi yapıp yirmi beş gram kahveyi doldurmayın. İhtiyacınız sizin sekiz on gram kahve. sekiz on gram kahveyi buraya alıp öğütebilirsiniz. Yine seramik bir dişli. Tavsiyemiz espresso bazlı kahveleri kullanın çünkü seramik dişliler çok uzun ömürlü değiller. Onlara orta kavrulmuş kahvelerin çekirdekleri daha sert gelebilir. Çünkü aslında çekirdek sert değil, seramik hassas. Ortada bir çok sivri bir bölüm bunları çatlatabiliyor. Bu ucuz Sefa. Neden ucuz? Seramik ucuz, teknolojisi ucuz. Zaten her şey senin elinde. Bu arada hala varmış ha. Bak, baksana hala var. Vallahi ben bin yüz liraya ihtiyacım için alır mıydım? Şunu gene şunun için oldu. Ben bunu da kampa alırdım. Niye? Hiç işim yok oğlum. Kampa, sen kampçı kafasıyla bakmıyorsun olaya. Herifin işi yok ki. Kahve içmeye yirmi dakika ayırır yani.
Kampçı kaf abi kampçı kafasıyla bakıyorum da şimdi senin bahsettiğin kamp elinde mızrak bir yerinde yaprakla gidilen kamp. Benim bahsettiğim kamp, buradan Kampformers YouTube kanalı selam olsun Çağrı'ya. Çağrı'nınki gibi bir kamp. Adamın kamp donanımı o kadar güzel ki iki yüz yirmiyi bağlıyorsun abi, direkt öğütüyorsun.
Oğlum Çağrı'nın parası var. Herkesin parası yok. Ben onu anlatmaya çalışıyorum sana. Çağrı, seni seviyorum kardeşim ama senin paran var. Herkesin senin kadar parası yok.
Ben o kampçılardan bahsediyorum.
Tamam, ben de diyorum ki bak kardeşim. Zaten olayı toparlayalım ya.
Abi kampa, kampa giderken arabayla gitmiyor musun? Bir tane inverter'a tak çalıştır benimkini ya.
Tamam da. Bak ben bunun amacını buldum oğlum.
Sevmedim abi.
Senin de hoşuna gidecek bir amaç için satın alınıyor bu. Hazır ol.
Söyle.
Çok da sevmediğin bir arkadaşına hediye alacaksın bunu.
Aa, şey böyle gıcık oluyorsun ama hediye almak zorundasın.
<laughs> Bir pakette bir pakette kahve alacaksın.
<laughs>
Tamam mı? Bak çekirdek kahve alacaksın.
Bak o zaman olur evet. <laughs>
İşte bağladık. Arkadaşlar video çok uzun sürdü. varona coffee nokta com'dan yaptığınız alışverişler için teşekkür ederiz. Bu tarz öğütücülerde biraz daha koyu kavrulmuş kahveleri tercih edin. Seramik gördüğünüz zaman çekirdeklerinizin taze ve orta kavrumun bir tık üstünde olmasını unutmayın. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi de unutmayın. YouTube'da da izlerken ücretsiz abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ama lütfen yorum yapmayı, yorum hiç gelmiyor. Eğer bütçe sağlamsa da katıl butonuna basmayı, oradan nasıl katılacağınıza siz karar verirsiniz. Bunları yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sefa yoruldum. Harbiden.
Babanın ayrını çekiyorsun sanki videoları, yorulacaksın tabii, Allah Allah.
Babamı karıştırma.